Hava hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan tüm cisimlere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Bu durumu araştıran bir öğrenci aşağıdaki deneyi hazırlıyor. Malzemeler haşlanmış yumurta, cam şişe ve kağıt parçaları demiş. Yani arkadaşlar burada açık hava basıncının varlığını kanıtlamak isteyen bir deney yapılıyor bizim için. Birinci durumda haşlanmış yumurta şişenin ağzına yerleştiriliyor ve yumurtanın şişenin içine girmediği gözlemleniyor. Neden girmedi arkadaşlar? Cam şişenin içerisinde bir gaz var bizim için. Bu gaz yukarıya doğru bir basınç uyguluyor. Açık hava basıncı ise şişenin içerisine yumurtayı sokabilmek için bir basınç uyguluyor ve bu basınçlar birbirine eşit olduğu için, yani gaz basıncıyla açık hava basıncı birbirine eşit olduğu için yumurta şişenin içerisine girmedi. İkinci durumda şişenin içerisine bir kağıt yakılarak atılıyor ve hemen ardından şişenin ağzına yumurta yerleştiriliyor. Kağıt yanarken yumurtanın bir kısmı şişenin içine girdiği gözlemleniyor. Burada yaktığımız ateşin sebebi arkadaşlar, burada kağıt yakmamızın sebebi içerisindeki gaz basıncını, gaz basıncı azalır. Gaz basıncı neden azalır? Biz burada ateş yaktığımızda içerisindeki oksijeni yakıyoruz. Oksijeni yaktığımız için içerisindeki gaz miktarı azalıyor ve gaz basıncı da dolayısıyla azalır. Üçüncü durumdaysa yumurta, e, yanma işlemi bittikten sonra yumurtanın tamamı şişenin içerisine girdi. Üçüncü durumda bizler için açık hava basıncı içerideki gaz basıncından daha büyük olduğu için yumurta şişenin içerisine girdi. Yapılan deneyin sonunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Birinci durumda şişenin içindeki gaz basıncıyla dışındaki basınç birbirine eşittir diyor. Evet arkadaşlar, birinci durumda bunun eşit olduğunu zaten söylemiştik. Buna ulaştık. İkinci durumda şişenin içindeki gaz basıncı sıfır olduğu için yumurtanın bir kısmı giriyor. Arkadaşlar burada yanma işlemi devam ediyor. Yanma işlemi devam ettiği için gaz basıncı azalır dedik. Şişenin içerisindeki gaz basıncı sıfır olmuyor. Üçüncü durumda yumurtanın şişenin içine girmesinin nedeni iç basıncın artmasıdır. İç basınç dediğimiz burada bizim için gaz basıncı. Eğer ki gaz basıncı artmış olsaydı, gaz basıncı zaten yumurtanın içeriye girmesini engellemeye çalışan bir basınçtı. Ee, gaz basıncı artmış olsaydı yumurta içeriye girmezdi. Yumurtanın hareketinin sebebi açık hava basıncının artmasıdır diyor. Arkadaşlar açık hava basıncının artması ya da azalması için ortamın değişmesi lazım. E, ortamımız aynı olduğu için açık hava basıncı bizim için aynı kalmıştır. Burada yumurtanın hareketinin sebebi içerideki gaz basıncının azalmasıdır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak idi.